Uyanmıyor. Daha gece saat 4, sen ne diyorsun ya? Saat gece 3'ü geçmiş gerizekalı. Ay. Bu ne ya? Ya sen pijama partisinde ecenine mi susadın <laughs> acaba? Tövbe tövbe. <laughs> Bebek misin lan sen? Ya bir sus ya, kulağım ağrıyor. Ya peşimi bırak. İmdat, yardım edin, deli var. Of. <laughs> Burada benim oyuncak iğnem vardı. Dur. Neredeydi lan şu iğne? Neredeydi lan şu oyuncak iğne? Heh, buradaydı. <laughs> Şuradan arkasına geçer ve fark etmez. Ve iğneyi yapar. Çıs. Çıs. <laughs> Aa. Uyumuş gibi yapar. Deli ya. Uyutma ilacı üstü. Şaka yaptım lan. O oyuncaktı ya. Gerizekalı ya. Nasıl acıyor lan? Neyse. Neyse ya gece. <laughs>
Çikolata beni dövüyor.
Lan sen ne diyorsun ya? Dur şuna bağırayım.
Çikolata kakao.
Aa! Uyan. <laughs> Seni trollüyorum bugün. Hadi bay bay.
Çikolata.
Lan bu ne diyor ya?
Çikolata. Burada çikolata.
Aa! Isırdığında.
Gel buraya çikolata. Am yam yam yam.
Aa!
Çikolatamı yedim, gidiyorum.
<laughs> Ya bu köpek ya kolumu ısırdı. Dur bağırayım. Uyan. <laughs> Allah, bu çocuk uyur gezer oldu. <laughs> Şuna tekme atayım. Çığ! <laughs> Tekme atınca.
Çikolata bana popo yap.
<laughs> Tekme atınca çok.
Lider var mı?
Ya boş ver. Sen eceline mi susadın acaba?
Çikolatayı fırlatıyorum.
Çikolata.
Ya bir sus. Ya bir sus. Allah'ım ya. Allah'ım belası. Allah'ımın ya var ya. Ya en son var ya. Lan sen kafayı mı yedin? Of, uykum var.
Yam yam uyuyorum.
Çok da üşüyorum. Şuradan hemen bu kıyafetlerimi giyip uyuyayım.
Bak.
Ya gece gece ne ayaktasın ya? Uyusana.
Gece gece ayakta değil.
Tövbe tövbe, bu Ece'nin ne susamış.
Tövbe ki bu Ece'nin ne susamış be.
<laughs> Yo. Lan kız senin şarjın mı bitti? Arkadaşlar şarjı bitmiş. Pardon. Ya sen kimsin de geliyorsun ya?
Anne mi?
Anne mi?
Anne mi?
Lan, lan git, ben senin nereden annen oluyorum ya?
Git Ladybug'ı bul, o senin annen.
Atıyorum. Ben buradan saklanıyorum arkadaşlar. Videom berbat oldu. Şuraya saklanayım. Ha, İnşallah görmez.
Seni bulacak.
İnşallah görmez. Ay, arkadaşlar videom bölünüyor. Allah'ım ya, delisi ya.
<laughs>
Ya ben gidiyorum ya. Burası nasıl bir dünya ya? Vallahi deli dünyaları var ya. Şuradan hemen bir yerlere gideyim. İyi ki arkadaşım değil. Vallahi.
Bence sen oyundan çıkıp gir.
Aa, girmiyorum. Bok girerim. <laughs> Oyundan çıkıp.
Bok gir. Oyundan çıkıp bıdı bıdı.
Ya. Arkadaşlar videom bozuldu. Pardon.
Bok yedim.
<laughs> Arkadaşlar.
Evine bok gir.
Arkadaşlar bu videom buraya kadar da umarım sevmişsinizdir. Daha doğrusu neden, pardon. <laughs>